Evrim Rızvanoğlu Bolu'daki yangın faciasının ardından acil önlemler için iktidara çağrıda bulundu. İhmalleri sıraladı, duman dedektörünün önemine dikkat çekti.
Yangının bu kadar büyümesine ve onlarca canın yitirilmesine yol açan temel neden basit ama hayati bir önlemin alınmamış olmasıydı. Duman dedektörleri. Şu elimdeki duman dedektörü sadece iki yüz T L. Basit ama işlevi çok büyük olan bu cihaz bir felaketin önüne geçebilirdi. Otel odalarına ve koridorlarına yerleştirebilecek olan bu dedektörler sayesinde yangın alarmı zamanında devreye girebilir. Çıkan alarm sesini duyan herkes de güvenle tahliye edilebilirdi. Buradan iktidara sesleniyorum ve bu çağrıyı bir muhalefet milletvekili olarak değil, öncelikle insan hayatını her şeyin üstünde tutan bir yurttaş olarak yapmak istiyorum. Gelin daha fazla gecikmeden mevcut mevzuattaki eksiklikleri derhal ama derhal giderin. Binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelikteki mevcut yapı muafiyetini kaldırarak tüm binaların duman dedektörleriyle donatılmasını zorunlu hale getirin. Ucuz ve hayati önem taşıyan bu cihazları tüm ev ve iş yerlerine erişilebilir olmasını sağlayın. Denetimleri arttırın ve ihmali olanları hesap vermeye çağırın. İnsanlarımızın güvenliğini sağlamak için siyasi hesapları bir kenara bırakarak ortak bir çözüm üretmeliyiz. yetmiş sekiz canın ardından halen harekete geçilemiyorsa yarın daha büyük acılarla yüzleşmek zorunda kalabiliriz. Daha güvenli bir Türkiye için adım atın. Gecikmeden harekete geçin ve bu duman dedektörlerini her bir hanede ve her bir iş yerinde yerleştirin ve zorunlu hale getirin.